Yani çok seviyorum Tayyip Erdoğan ama böyle de olmaz ki. Her gün zam, her gün biz mazot ne, arabayı da indiremiyoruz ya, motoru da indiremiyoruz. Bu ne demek yani?
Dünya bozuk. Çünkü ben Avrupa'da yaşadım kırk sene, şu an Avrupa'da bizden daha kötü.
Güvenin bana, güvenin bana, bu kardeşinize güvenin diye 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 batırdı.
Yani biz partiye bir şey demiyoruz, iktidara, iktidara döndürmedi bir şey demiyoruz ama bu böyle gitmez.
Tayyip Erdoğan'ın geçmişte bir sözü var. Dış güçlerde aramayın, kendi içinizde arayın diyor.
Tabii yirmi yıldır çok güzel yönetiyor yani.
Olursa yine oy ona vereceğim. Biz Tayyip'i çok seviyoruz.
Sizce ekonomi düzelir mi?
İnşallah. Var mı ihtimal? İnşallah. Var. Hem de çok var. Yüzde seksen var. Yüzde yüz bilmem de yüzde seksen var.
Yani AK Parti ekonomiyi düzeltebilir mi?
İnşallah. Ümidim var.
Peki niye bozuldu abi?
Dünya bozuk. Çünkü ben Avrupa'da yaşadım kırk sene, şu an Avrupa'da bizden daha kötü. Ama Avrupa medyası kendi durumlarını bildirmediği için bizim medya memleket ve yönetici parti düşmanı olduğu için AK Parti'yi ne kadar kötülerlerse kötülesinler bu memleket düzelecek. Bu memlekette inşallah feraha ulaşacaktır.
Bizde nasıl kötü abi Avrupa?
Bugün benim çocuklar Avrupa'da zeytinyağı bulamıyorlar raflarda, çiçek yağı bulamıyorlar raflarda, meyve zepse bulamıyorlar raflarda. Ama medyası hiçbir zaman bizim hükümetimiz böyle böyle yaptı demiyorlar.
Peki,
Ekonomik durum böyle yaptı demiyorlar.
Peki niye Türkiye'ye gelmiyorlar? O kadar sıkıntı varsa.
İş sıkıntısı mecbur. Şimdi oradaki adam işini buraya, buraya gelse ne yapacak?
Ha, sıkıntı var, burada daha kötü diyorsun.
Ya, ama işi orada çalışıyor. Çalışıyor. Şimdi oraya işi bıraksa da buraya gelse o zaman ne yapacak? Bu
yani, yok, Avrupa bizden kötü dediniz de ondan dedim.
Şeyi kötülüğü şu. Bildirmiyorlar şeye. Dünyaya bildirmiyorlar açıklarını. Yiyeceklerin içinde sıkıntı var. İşleri düzgün bak. İşlerinde şey yok. İşlerinde sıkıntı yok. İşlerinde hiç sıkıntı yok. Ama alışveriş şeyleri bugün bir ekmek orada üç lira yetmiş kuruş oranın parasıyla. Buranın parasına böldüğünde kaç para yapar? Bir evin kirası, iki odalı bir evin kirası yedi yüz sekiz yüz euro. O vaziyetteyken adamlar dişlerini sıkıp çalışıyorlar. Hükümete demiyorlar ki bizim ekonomimiz bozuk demiyorlar.
Burada ne kadar abi ev kiraları?
Burada mı? İki odalı bir ev kirası sekiz yüz dokuz yüz lira.
Var mı?
Var. Var. Ben beş yüz liraya veriyorum. Ama vermiyorum şimdi. Dört oda. Ama vermiyor. Kiracılardan şikayetçi olduğum için vermiyor.
Şu an iki artı bir bir ev iki bin beş yüz üç bin lira abi.
Olabilir.
Olabilir ama düzelecek. Düzelecek. Benim ümidim var.
Teşekkür ederim.
Benim ümidim var. Biz Allah'a Allah'tan ümidimizi kesmeyelim. Çünkü bundan yirmi sene önce, bundan yirmi sene önce Türkiye'nin durumunu gençler bir bilseler, e, şu anki hükümet şeye, sisteme secde ederler. Yanlış anlamayın. Çünkü yirmi sene önceki Türkiye ile şimdiki Türkiye'nin arasında bir de bir milyon fark var. O gün hiçbir aile araba alamaz ki bugün her ailenin evinde iki tane araba var. Alışverişe gidiyorsun, üç liralık alışveriş yapan bir lira alışveriş yap. Ama buluyorsun alışveriş yaptığın şeyi.
Yani Avrupa'dan emeklilik var mı sizin?
Var. Malulen emekli oldum.
Mesela Türkiye'den emekli olsanız geçinebilir misiniz?
Şu durumda mı? Ben bak yanlış anlama. Ben orada kırk sene çalıştım. Tek aile çalıştım. Tek bir kişi, ailemde tek kişi çalıştım. Ben çoğu zaman üç senede dört senede bir izine geldim. Ayağımı yorganıma göre köstüm. Ama buradakiler öyle değil. Buradakiler senin durumun iyi, ben seninle iddia yapıyorum. Sen bin beş yüz liralık telefon alıyorsun, ben de senin kadar telefon almaya kalkıyorum. Benim durumumla seni kıyas yapamam. Ben ayağıma, yorganıma göre ayağımı köseceğim. Var olan da yorganına göre ayağını kösecek. Türkiye'de tek sıkıntı bu. Gösteriş çok, lüküs çok, şey yaşama çok ama en ufak bir şey olduğunda da kıyameti koparıyoruz.
Ne kadar maaş alıyorsunuz abi Avrupa'dan?
Bin lira.
bin euro.
Hı.
Yani bin euro şu an on altı on yedi bin lira mı?
Evet.
Ya rahat geçiniyorsunuz.
Burada tabii elhamdülillah şikayetim yok.
Mesela sizin gibi bir Türk vatandaşı ne kadar maaş alıyor Türkiye'den?
Türkiye'de mi? Bilmiyorum şimdi, biliyorum desem yalan söylerim. Yok şu an dört binden aşağı yok. Yok şu an bak.
Ben röportaj yapıyorum ya. Az önce
Ya tamam yapıyorum ama geçen Cumhurbaşkanı asgari ücret dört bin üç yüz lira dedi.
Tamam.
Yok almıyorlar mı şimdi dört bin üç yüz lira asgari ücretli adam?
Asgari ücret, emekli diyorum ya.
Emekliyi bilmiyorum ben şimdi, biliyorum desem yalan söylerim.
Düzelmez.
Neden abla?
Valla böyle giderse çok kötü ekonomi yani. Çok kötü. Ya hele biz çiftçiyiz. Hiç mahvolduk yani. Böyle de olmaz ki yani. Her gün zam, her gün zam, her gün zam olur mu?
Tarım Bakanı Venezuela'da buğday ekeceğiz dedi.
E, olur mu canım? Senin burada buğday yetişmez mi? Suluk yeriniz var ne güzel, yetişmez mi? Çok güzel yetişir. Ama şey yapsanız, buraya izin verseniz, kota koy, mısıra kota koy, pancara kota koy. Bu ne ya? Bu ne? Vallahi biz çok yani çiftçiyiz ama çok acızlanır yani ne bileyim Tayyip Erdoğan'ı da çok seviyorum aslında. Çok seviyorum ama böyle yaptığı için ı ı, ı.
Yani vaz mı geçtik?
Vazgeçmem ama kime atacağım? Hadi söyleyin, kime atalım? Kime atalım söyleyin. Yani çok seviyorum Tayyip Erdoğan ama böyle de olmaz ki. Her gün zam, her gün biz mazot ne, arabayı da indiremiyoruz ya, motoru da indiremiyoruz. Bu ne demek yani? Ne demek?
Peki nasıl düzelmesi, düzelir abla sizce?
Nasıl düzelir? Biraz indirmesi lazım. Ekonomi öyle düzelir, böyle düzelmez. Çık çık her şey zam zam zam. Bu ne ya? Bu kadar olmaz yani. E, vallahi yani olmaz. Nasıl düzeleceğini de ben de bilmiyorum aslında ama düzelmez. Böyle giderse düzelmez.
Bu iktidar başta olduğu müddetçe düzelmez. İktidarın derhal gitmesi lazım ki ekonominin düzelmesi için.
Yani AK Parti düzeltemez mi?
Düzeltemez. Hayır. AK Parti yirmi senedir milletten güvenin bana, güvenin bana, bu kardeşinize güvenin diye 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 batırdı ekonomiyi.
Ne olması gerekiyor sizce?
Ee, parlamenter demokrasi sisteme geçilmesi lazım. Tek iki dudak arasıyla seksen beş milyon, doksan milyon insan yönetilemez.
Yani bir seçim mi?
Seçim ol erken hızlandırılmış erken seçim yok diyor da hızlandırılmış erken seçim olması lazım. Yapacaklar.
Bir seçim olur mu sizce yakında?
Olur. Çünkü erken seçim yok diyor ama hızlandırılmış erken seçime gidiyor iktidar. Ona gidiyor.
Nasıl yorum yapayım? Düzeltebilir mi sizce?
Bilmiyorum, ben size soruyorum. Siz
Zor. Hayat şartlarımız zor yavrum.
yani düzeltme ihtimali yok mu sizce?
Düz- düzelmesi yani mümkün mü? Görebiliyorsun yani. Düzelir mi bu şekilde? İndirir mi evi iki buçuk dedi. Seneye senin evini kiraya bire verir mi? İki buçuktan aşağı iner mi sizce? Veya domates on lira beşe iner mi? İnmez.
Peki e, Cumhurbaşkanı Temmuz ayında önümüzdeki ay için e, tedbirler alacağız dedi. Ezilenler için maaşlar.
Alınca göreceğiz.
Alır mı sizce?
Alamaz.
Ne olmaz?
Alsaydı şimdi alırdı.
Ne olmaz?
Ben iki buçuk lira alıyorum şu an.
Emeklisiniz.
Emekliyim, iki buçuk lira alıyorum. Ev kirası bir buçuk, iki buçuk alıyorum. Düşünsün yani.
Nasıl geçiniyorsunuz?
İşte yavrularla, oğlanlarla, onunla bununla geçiniyorsun işte. Tabii canım tabii. Nerede geçineceksin? İki buçuk liraya sen geçinebilir misin? Yani. Yani biz partiye bir şey demiyoruz. İktidara, iktidara döndürmedi bir şey demiyoruz ama bu böyle gitmez.
Ne olması gerekiyor sizce?
Vallahi aklım ermiyor benim.
Yani bir değişim gerekiyor mu sizce?
Bilmiyorum, ben yorum yapmayayım.
Ülkeyi yirmi yıldır yönetiyorlar. Yani düzeltse yirmi senede düzeltirdi. Bu ekonominin bu halde olmasının, doların on yedi lira olmasının, mazotun otuz lira olmasının en baş sebebi biz yönetenlerdir yani. Tayyip Erdoğan'ın geçmişte bir sözü var. Dış güçlerde aramayın, kendi içinizde arayın diyor. Yani kendi başımızdakiler iyi yönetse bu ülkeyi, mazot otuz lira olmaz bu ülkede. Hayat pahalı olmaz. O yüzden yani baştakilerin değişmesi lazım. Değişim olmadan bu ülke düze çıkmaz.
Değişir mi sizce?
Bence değişir. Gençlerden umutluyum. yedi milyon Z kuşağı oy kullanacak. Konya'da da yaklaşık on sekiz otuz yaş arası altı yüz elli bin genç seçmen oy kullanacak. Değişeceğinden ümitliyim. Değişecek de.
Valla düzelir yani. Türkiye'de neler düzelmedi bugüne kadar.
AK Parti hükümeti düzeltebilir mi sizce?
Düzeltir tabii, yirmi yıldır çok güzel yönetiyor yani. Tamam, pahalılık var, her şey pahalı. Ama en azından memleketimiz var şu anda. Yani memleketimize sahip çıkalım. Memlekete kaybedersek her şeyimizi kaybederiz.
Yani ucuz olursa memleketi mi kaybederiz?
Bugün pahalı ol, bugün pahalı ama yarın ucuz olacak. Bak kışın domates yirmi liraydı, otuz liraydı, şimdi üç lira.
Bunlar geçici şeyler. Dünyada kriz var. Özellikle Covid'den dolayı. Niye düzelmesin yani? Düzelir inşallah yani.
Niye bozuldu abi?
Abi Covid'den dolayı bozuldu. Biraz da yanlış hatalardan dolayı bozuldu ama bunlar telafi edilebilir yani. İnşallah düzelecek yani.
Ben umutlu değilim. Suriyeliler, dışarıdan gelen vatandaşların için, dışarıdaki olan işlerden dolayı ben umutlu değilim. Hele hele şu emeklerle asgari ücretlere verilen, yapılan zamlar bizleri iyice şey etti.
Yani geçinemiyor muyuz?
Zor. Hele hele ev kirası ev kira olanlar geçinemiyorlar. Bizlerin emeklere biraz destek vermesi lazım.
Destek mi? Yani şu anki AK Parti hükümeti düzeltemez mi sizce?
Düzeltmesine imkan yok. Öbürleri gelse de düzelemez.
Ne olması lazım?
Vallahi ne olması lazım? Daha iyi bir harbin durması lazım şunu, ama AK Parti hükümeti düzelemez bu iş. Bitti.
Yani bir değişim mi gerekli?
Bir değişim gerekiyor.
Vallahi biraz zor. Böyle giderse zor olur. Çünkü dünya yıkıldı gitti yani. Böyle olursa zor biraz.
Yani hükümet düzeltemez mi?
Düzeltemez. Böyle bir dünya yok yani. Bu saatten sonra hiçbir şey düzelemez. Şimdi yakıt aldı başını gidiyor. Bu saatten sonra ne düzelenebilir ya?
Kim düzeltir abi?
Vallahi hiç kimse düzeltemez böyle giderse. İşimiz yaş.
Ne olması gerekli?
Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
İnşallah düzelir.
Yani hükümet düzeltebilir mi?
Düzeltir. İnşallah.
Peki neden bozuldu?
Bilmiyorum. Yani Tayyip istemiyorlar o yüzden.
AK Parti hükümeti ekonomi düzeltebilir mi?
Vallahi AK Parti, ben kendi şahsi AK Partiliyim. Yalnız ben bilmiyorum ne yaparsa biz yine inşallah olursa yine oy ona vereceğim. Biz Tayyip'i çok seviyoruz. Biliyor musun? Ama hayat çok pahalı, çok pahalı.
Geçinebiliyor muyuz?
Vallahi benim geçim, ben sana bir şey doğru söyleyeyim mi? Benim maaşım ben e, iki buçuk milyar alıyorum. İki kişi valla zor idare ediyoruz. Yani gerçekten zor idare ediyoruz da. Ama zam verirse bizim maaşı aslında üç buçuk hakkım var. E, ondan sonra zaten biz ev, evi kira olsaydı hiç idare etmeyecektiz. Ama Allah fakir fukara yardımcı olsun. Biliyor musun? Yine biz adama razıyız. Allah razı olsun.
Ay inşallah, hiç bilmiyorum. Keşke düzelse. <chuckles>
Peki şu anki hükümet düzeltebilir mi? AK Parti hükümeti.
Ay bi- bilmiyorum. <laughs>
Var mı düzeltme ihtimali? Cumhurbaşkanı tarih verdi. Aralık Ocak gibi düzelecek.
Düzeltir inşallah.
Düzeltir mi?
Düzeltir diye düşünüyorum. <chuckles> O düzeltmezse kimse düzeltemez.
Yani pek ümidiniz yok. Yani ondan başka yok mu düzeltecek?
Yok gibi.
Tamam, teşekkür ederim.
En iyisi o.
Ha normal geçiniyor işte şey. Ben bir tek kendim bekarım. Bir bekar olduğumuzda geçinir. Çoluk çocuk olsa biliyor musun? Geçinemem. Okutsan şey etsen. Öğretmen şunu istiyor, o bu, bunu istiyor diyecek değil mi? O zaman şey demezdik. He, okutamazdık.
Evet. Yani etrafınızdakiler nasıl? Diğer insan, diğer, diğer insanlar nasıl geçinebiliyor mu?
Bizim geçinemiyor onlar. Geçinemeyenler de biz pek samimi olamıyor, biliyor musun? Laf edemiyor. Komşulardan diyeceksin değil mi?
Evet.
He, fukara komşu, hiç zengin komşu yok bizde. Bende hiç yok biliyor musun? Evvel ben evliyken o zaman çoğu amir memuru vardı. Polisi, şey, öğretmeni. Anladın değil mi?
Evet.
O zaman bir arada ormanlarda ne de otururduk. Zengindi onlar. Şimdi şöyle birer evde fukara bir şeysi yok.
Evet.
He.
Sizin hayat nasıl gidiyor?
Benim fukara şöyle benim bardakları çalmışlar. Ben de onu diyeyim bari ne olayım.
Evet.
Şey, çaydanlığı çalmışlar. Benimle iki gün sonra doğum günü var. Hadi ne olayım? E, tavada içecek dersene değil mi? Şey, çayı şeyi.
Evet.
Dedim de şurada bir adam diyor ki ben sana alayım altı bardak dedi. Şu bardaktan. Ben de ne olayım alırsan al. altmış milyon istedi bardağı biliyor musun?
Evet.
Şurada adama müşteri oldu benim. Hele bardağı alanın da varmış bir derdi. Bardak pahalıymış.
Yani bardağı bile çalıyorlar yani.
Ha he işte fukare öyle dedim. Öyle fukarelik var. Anladım ben kimsenin vallahi innesi aç kalsam şu ekmeği de ben yiyeyim demem. Allah dedirtmesin değil mi mesela? He.
Çok zor. Bak bu sabah haberlerde izledim. altı yüz elli tane yardımcı. Bak ana değil de yardımcı e, e, ara, şey alınacaktır diyor. Anaları şey edememiş, düzeltememiş, yardımcıları mı düzeltecek bu iş?
Peki kim düzeltir sizce?
Hiç fikrim yok bu konuda. Çok zor, çok zor. Çok kötüye gittik.
Yani düzeltilmeyecek bir noktada mı şu an sizce?
Yani ümitle yaşayalım. Ümitle yaşayalım. Bu işin ehli olan kişiler geçsin başa. Bakın bugün gene Amerika Ee, yine faiz e, açıklaması yaptı. Gene bakalım etkileneceğiz. Etkileneceğiz.
He, tamam dedi üzgün ya. İyi.
İyi mi ekonomi?
İyi bir şey. Ekonomi de iyi. Hiçbir şey daha şu anda yaşandığı zamandan hiçbir şey sıkıntı yok.
Yani zamlar etkilemedi mi?
Ya da zaten tabii ya sadece Türkiye'den için değil ki. Hepimiz dünyadan ondan zam gelecek diyor. Ya biz de aynı da o da da Türk fark etmez. Suriyeli de o da olur. Hepsi zam geldik zaten. Sadece sizin için değil ki.
Geçinebiliyor muyuz?
Tamam geçin. <laughs> Geçiniyor tabii.
Geçiniyoruz yani.
<laughs> Zamdan her şey sadece. Sadece bizde değil. Hepimiz dünyada da var.
Dünyada var diyor.
Dünyada da varmış. O da diyor. <laughs> Güzel diyor abim nasıl?
Bize de diyor.
Allah için hepimiz yardımcı olsun inşallah.